Düşman kudurdu. Yattığım yer soğuk çukurdu. Evet bu karanlığın raconu. Hadi oğlum kap onu. Suçum artar, susar abim. Roket atar, gelsin abim. Oldu bahar, biter.
on elli altı ne abi?
Taktım bakayım manitada sol koluma.
Amcık gibi konuşacaksan gel konuma. Merak etme tekim ama yok ki korumam.
Ne?
Araba karı mı kullanacak?
He.
Kara araba kullanır mı amına koyayım, manyak mısınız?
Oğlum benim araba değişip duruyor sürekli.
Aa şimşek mak... La yerin altına girdik.
Ne oğlum?
Lan benim oyun kasıyor amına.
Benim de kasıyor bu arada. Ben havadayım lan.
La bende.
Ben dondum amına koyayım.
Oğlum havada gidiyorum.
Azarlıyorum.
Öldüm lan.
Boyes'ta onuncu amına koyayım.
Abi yol yok bende ha. Nitro yok mu ya?
<laughs> Yol nasıl yok?
Vallahi bak videoda izlersin amına koyayım.
<laughs> Yok.
Oğlum drift atabiliyorum ya.
Oğlum NOS'a basınca uçuyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Nos tuşu ne ya?
Nasıl yapayım?
Sol tık.
Aa no sol tık.
Vay amına koyayım.
Amına koyayım. Oğlum söylesene. Aa.
Aa farenin orta tuşuna basın, turbo açıyor.
Dönebiliyorum. Dönebiliyorum la dönebiliyorum. Aha.
Shift'e basın dönerken shift'e basın.
Daha sağ tıka bas dönüyor.
Dönerken shift'e basın.
Sağ,
Dönerken shift'e basın.
Farenin orta tuşuna bassanıza.
sağ tıka bas.
Bastık oğlum biliyorsun. Ben sen shift'e
Sen
La fare... Aa yol
basıyorsunuz.
ne yap?
geldi amına koyayım. Şimdi yeni yol geldi ha bana.
Zıpla sağ tuşa bas. Zıpla sağ tuşa bas. Tutorial demek ki önemliymiş amına koyayım.
La siktir et, ne tutorial oynayacağım bak.
Dönerken shift'e basın bak. Sağa doğru roket için drift sol shift.
Bak ikinciyim ben amına koyayım. Tutorial oynamadım.
Aa, D ile sol shift'e basın. Aa sol shift, D sol shift.
D mi?
He dönerken dönerken de nos alıyorsun. Oğlum oyunum donuyor benim. Bende niye donuyor oğlum oyun?
Abi araba oyunlarında o kadar yetenekliyim ki.
Beyler havadayken sağ tıka basın. Havadayken sadece söylüyorum size.
Ya ben, ya söyledim amına koyayım iki saattir.
Duymadım ki.
Sağ ol Selçuk.
Bunlar gel bunlar gerçek.
Ha.
Ben bunları siker atıyorum bu arada.
Ha, nasıl la?
Nasıl nasıl alıyoruz?
Gene çaktım size ya. Gene çaktım size.
Ya ne diyorsun oğlum
Dördüncüyüm bu arada. Ben
Gene
ya?
dördüncüyüm bu arada.
çaktım size ya.
Dördüncüyüm bu arada.
Ne diyorsun? Araban geçti amına.
Aynen abi.
Araba park olmayınca gördüm şu anda. Araba park olmayınca.
Araba farkı abi. Adam oynamış elli saat.
<laughs> on birinci olmuş amına koyayım.
Ben dördüncüyüm.
Selçuk'a bak, Fuat gözükmüyor bile.
Ben dördüncüyüm mal. Dördüncüyüm amına koyayım.
Ben size bir koymam lazım ya.
Sürtük kim ha? Harley Quinn mi?
Drift ne kadar uzun olursa hız artışı da o kadar fazla olur. Hadi. Hadi. Kemik mağarası mı? Benim haritam.
Amına koyayım yol yoktu la bende.
<laughs> Nasıl bir yaş? Nasıl yol yok?
Vallahi yoktu.
Bizim zamanımızda yol yok diye yeğenim, biz öyle yarışırdık.
Konuş olsam atsak AK Parti öncesi Türkiye.
Ben bir arkaya gidiyorum, bir öne gidiyorum. Ben niye amına koyayım? La ben bütün şeyleri gezdim amına koyayım haritalar.
<laughs> La ben gel.
Aa bende gene yol yok amına koyayım.
Ben nasıl on birinciyim oğlum ya? Neyse biraz tryhard oynayalım o zaman ya.
La bunlar kim amına koyayım ya? Hani benim nosum yok amına. Aha, engeller var la, engellerden zıplayacağız amına koyayım.
Neyse biraz tryhard oynayalım ya.
Engellerden zıplıyoruz la. Engellerden zıplıyoruz la. Zıplıyoruz. Abi oyunun bir kasması amına koyayım.
Fuat'ın kafasına verdim daha demin gene.
Eee bir yarramı ver. Oğlum ben zıplıyorum, mıplıyorum, bir şeyler yapıyorum oğlum. Siz kafayı yemişsiniz ama. Biz kafayı yemiş.
Oğlum bana nos gelmiyor bu arada by the way. Ne yapacağız bu durumu?
Ee bana da gelmiyor.
Anıl tabi biliyorsun kardeş her şeyi.
La vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece gidiyorum amına koyayım yolda.
Oğlum benim oyunum donuyor la.
Oo herif tepemden uçtu amına koyayım.
Anıl'a <laughs> Anıl'a çaktım bu arada. Anıl'a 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 çakıyorum.
La nereye çaktım ben üçüncüyüm salak.
Anıl'a çakıyorum. Şimdi olmasın. Şimdi olmasın.
E?
Anıl'a Anıl'a
La oyunum
E?
çak.
donuyor benim, donuyor.
E?
Yukarıda gidiyorum ben. Ben yukarıda gidiyorum.
Anıl açtı bana R T X, R T X her şeyi ama.
Ha tavanda gidiyorum la. La tavanda gittim amına koyayım.
Tavanda, tavanda gittim. Bu eser.
Bana açtı da her şeyi R T X, R T X.
Salak bende de açık amına koyayım.
Ben aha tavanda gidiyorum.
Senin alet daha iyi oğlum. üç milyarın alet.
Ya siktir git iki bin seksen var amına koyayım.
Tavanda, tavanda kim gidiyor Anıl? Tavanda kim gidiyor? Tavanda kim gidiyor? Bak bak tavanda kim gidiyor? Oy! Hadi bir turbom gelsin de bir amınıza koyayım sizi. Tavanda kim gidiyor?
Oğlum bana nos vermiyor bu arada bu oyun.
Tavanda.
Adaletsiz kanka.
Tavanda kim? Aha çık önümden, çık önümden sikmeyeyim amına koyayım.
Abi açtırdı bana R T X, R T X.
Ya salak siktir git amına, bende de açık.
Koyayım. Roket ya donuyor amına.
Sen R T X R T X ne diyorsun amına koyayım?
Lan bu mal açtırdı bana, kompas vurdu.
<laughs>
Baktı geçemiyor.
Kompas kurdu diyor ya la.
Baktı geçemiyor. Baktı geçemiyor.
Ay biraz yavaşladık ya arkamızdakiler yetişsin diye.
<laughs>
Anlarsın ya. Anlarsın ya.
Baktı geçemiyor.
Amına koyayım. Ay son anda.
Aa, tavanda uçtum.
Son anda.
Tavanda tavanda öldüm amına koyayım.
Ben de öyle oldum.
Baktı uçamıyor.
Anıl'a çaktım bu arada. Anıl'a çaktım bu arada.
Baktı geçemiyor.
Anıl'a çaktım bu arada.
Selçuk sen kaç? Oo, on ikinci olmuş Selçuk ya.
Anıl'a çaktım bu arada Anıl'a.
Oğlum benim oyun donuyor amına. Ben başka adamları niye geziyorum ya?
Ben de ya.
Anıl ne yaptıysa yine kumpas kurmuş ya.
Değil mi abi, onu da ben yaptım ama. Yarrağı büyük olan kazansın.
<laughs> O zaman ben sonuncu olayım ya.
Lan bu oyun başladı
Aa, boost'u
Ha.
mı?
almadım. Bak boost varmış yerde, onu almadım.
Evet.
Oyun başlamış oğlum, bende daha oyun yüklenmedi bile.
Yerden alıyoruz lan o. Nos'u yerden alıyor Selçuk.
Oğlum bende daha oyun açılmadı bile.
Nos'u yerden alıyor.
Kumpaslar. Anıl ben şu artisti kapatacağım, mal gibi açtı bana ya.
D L S S yok mu sende?
Kumpası kurmuş ya.
üç bin sekseni var amına koyayım.
Yok anıl beş bin doksanım var amına.
Harbiden Hadi durun lan amına koyayım.
üç bin altmış mı var sende? Kaç var?
üç bin elli var oğlum.
Olsun, gene benden yüksek.
Daha ne?
Kumpası kurmuş. Şuna bak, oyun Minecraft'a döndü amına.
First time mı beyler?
Bende bir şey yok oğlum, bunda var amına.
Oğlum oyun Allah'ım
Çift ne yap?
üç bin altmış diye vermişler yani dokuz yüz yetmiş amına koyayım.
yarabbim. <laughs> Değil mi? altı yüz elli var ama.
<laughs> Apu sistemmiş amına koyayım bir de.
<laughs>
Oha Selçuk'a tur bindirdim amına koyayım.
Oğlum ben gitmiyorum şu an zaten.
Selçuk'a tur bindirdi ya.
Neyse ya beyler. Benim hızıma yetişemediniz, ben zamanı açtım herhalde.
Yine yaparlar.
Ben kahve yapıp geliyorum ya.
Tur bindirdim Selçuk'a bu arada. Tozumu yutuyor bu arada. By the way. By the way.
Kumpaslar hazırlanmış.
By the way.
Kumpaslar
Uy!
Lan nasıl almasan geçemezsin zaten amına koyayım.
Uy! Bir koymuşum
Kum
Anca no.
var ya Fuat. Fuat götüne iyi bak, oradan bir çocuk çıkacak birazdan.
Anca nostu.
Kumpaslar hazırlanmış kardeş.
Anca nostu.
Uf.
Kumpaslar hazırlanmış.
Fuat dokuz aya görüşürüz. Nafakanı yatırırım hesabına da ha.
Anca nostu.
Yarıştan kazandığım paraya da nafakayı da yatırırım ha.
Anca nostu kardeş. Anca nostu. Anca nostu kardeş.
Kumpaslar kurmuş kardeş.
Anca
Nafakan geliyor.
Kardeş kumpaslar kurmuş.
Anca nostu kardeş.
Her şeyi ben düşe çekeyim de görün ama.
Çarpa gidiyor amına koyayım. Çarpa çarpa gidiyor.
Nafakan geliyor. Mua.
Anca noslu kardeşla.
Egzozu fazla soluma ha. Ciğerlerine yazık. Anlarsın ya.
Kardeş kumpaslar vurulmuş ya.
Ay. Ay. Ay.
Ay!
Nasıl engelledim belli değil.
Ay!
Kumpaslar vurulmuş. Dur bekle dur.
Anıl'a nasıl verdim ağzına belli değil.
Dur bekle oğlum bekle, ben geliyorum. Selçuk geliyor.
Ay çok yakındı, geçebileceğini zannetti.
Anıl'ın ağzına nasıl verdim belli.
Biz yarışlara dün başlamadık ha.
Anıl'ın ağzına nasıl
Aman ha koyayım ha.
Tamam kardeş. Bir sonraki yarış gelin.
belli ağzına nasıl verdim
Yiyorsa bir sonraki yarış gelin. Ben bir kaviş ki.
Fuat'a bir çakmışım var ya.
Bak yiyorsa bir sonraki yarış gelin.
Fuat bir hafta yemek yemene gerek yok.
belli, belli değil.
Tipe bak amına.
Bak yiyorsa bir sonraki yarış.
<laughs> Fuat senin suratın niye öyle la?
Belli.
Sa- Salih Reis'e benziyor amına.
<laughs>
<laughs>
Bak yiyorsa bir sonraki yarış geliyor.
Ben kumun içindeyim ha.
Bu esnayla kapışıyoruz kardeş.
Aa yol, o yol erken geldi.
Aynen kardeş. Yol erken yerde aynen. Bahaneler türedi. Aha iki yol var. Ben buradan giderim ki. Biri mal gibi vurdu amına koyayım orayı. Kim? Oy havada yön verdim.
Icon hadi abi. Hadi abi başka yola git hadi abi.
Havada
Hadi abi işine bak hadi.
Hadi.
havada yön verdim kardeş. Havada yön verdim kardeş. Havada yön verdim kardeş. Fuat gözükmüyor bile. Aa. Fuat gözük.
Oy hareketlere bak.
Baba yol gözükmüyor ya. Yol gözükmüyor. Yol gözükmüyor. Yol gözükmüyor ya.
Lan ne alaka amına koyayım.
Yol gözükmüyor. Yol gözükmüyor ya. Yol gözükmüyor kardeş ya. Yol gözükmüyor kardeş ya. Yol gözükmüyor. Baba yol gözükmüyor. Aha. Bakma hiç güzelim. Bana bak ben kaldıramam. Aldım verdim. Aşk beni yendi.
Bak Anıl anca vurarak kardeş.
Sana vurmadım bile amına koyayım ben.
<laughs> Anca vurarak.
Nefesimi kederime gömdüm. Kim bilir kaç kere söndüm. Aa, baba kendimle yarışıyorum ya ben şu anda. Aa biraz duvara çarpmış olabilirim ya. O da rakiplerimiz gelsin diye hani. Nefesimi kederime gömdüm. Kim bilir kaç kere döndüm. Erliyor ellerim o.
Terliyor ellerim o.
Selçuk ya kumpas mumpas he?
Ben araba yarışı böyle çocuk oyunu bunlar ya.
Oha anam anam.
Kumpas mumpas he?
Bunlar çocuk oyunu abi. Çocuk oyunu.
Ne oldu?
Çocuk oyunu bunlar. Çocuk eğlence.
Ne oldu?
Ben çocuk ben çocuk oyunlarında kötüyüm abi.
N n.
Kabul ediyorum.
Allah Allah, daha demin esip gürlüyordun.
Kabul ediyorum abi. Ben çocuk oyunlarında kötüyüm.
<laughs>
<laughs>
O onuncu sırada başlıyorum amınım ben.
E işte herkes hak ettiği yerde oğlum.
Ben de onuncu sırada bak.
Onunu satayım, adamların arabalara bakın. Biz de gariban gibi.
Oğlum ne biçim geçtiler lan beni. Baba kırma kırarım seni. Vallahi kırma kırarım seni.
La yemin ederim yol yok amına koyayım.
Ya aynen
Aynen.
Allah çarpsın yol yok, bak görürsünüz.
kardeşim ya. Ne oluyor?
Aynen.
Aha şimdi geldi.
Ne oluyor?
Aynen.
Aynen. Aa üste çıkamadım lan. Üste çıkabilen haber versin. Üste çıkabilen haber versin kardeş. Aha Bay V X'le kapışıyoruz ya. Anıl tozumuzu yutmuş kardeş.
Lan önümde.
Onun en öndeymiş yani.
<laughs>
<laughs> Ne anladın?
La dur oğlum, niye söylüyorsun adamı amına koyayım? Ne güzel, niye kurdun amına koyayım bütün şeyini?
Aa Anıl üst yolu kullanmış o yüzden. Anıl üst yolu kullanmış.
Fazla konuşma Sonner.
Anıl üst yolu kullanmış o yüzden kardeşliğim la.
Fazla konuşma Sonner.
Kardeş azıcık daha konuşursan yarrağımı yiyecek.
<laughs>
Ama git. Abone git.
Ne bileyim abi de.
Abone git. Bunu git. Yeter diyor.
Baba çok easy oldu ya. Vaa, çok easy oldu ya.
Ah be. Anıl birinci başladığı için.
Anıl birinci başlıyor abi.
O onuncu sırada başlıyorum amına ben. Çok easy.
Ha, aynen. Map de gidiyor.
Söyle ya.
Map de gidiyor. Abi map gitti.
<laughs> Oha bir şey oğlum bunlar nasıl
Oha amına koyayım la. Onlar nasıl geçti öyle?
Abi map gitti.
nasıl bak?
<laughs> Map gitti abi.
Baba map karışık bu arada ya. Bunda sonuncu olabilir.
Bu arada sonuncu benim ha.
<laughs> Klasik ya.
Ben arkandayım.
Kumpassız olunca böyle oluyor.
Birinci misin Selçuk?
Beşinciyim.
Ee, daha ne konuş?
Amına koyayım o kadar adam geçti, dokuza geldim.
Benim telefon çalıyor bir dakika. Thomas götünü siktiriyor. Analiz ediliyor. Dur dur. Evet doğru.
Ha bu esnada senin yerin buralar değil abi. Sen on birinciye falan git ya.
Thomas bana götünü siktirecek.
Herifin arabası ne güzel amına koyayım.
La ben nasıl birinci oldum?
Ne mi gitti Anıl?
Ne bileyim abi. Kim bu orospu hot dog? Amına kodum son. Lan!
Kim?
Sikim son anda geçtiler.
Beni de son anda geçtiler amına. Beni de.
Fuat'a koymuşuz oğlum.
Ya Selçuk'a bir çakmışım amına.
Yeter.